Merhaba. Üçüncü YouTube videomu da hazırladım. Üçüncü YouTube videosunda en çok sorulan, en çok istenilen şeylerden biri kalça bacak egzersizleri. Kalça bacak egzersizlerinde söylenince de tabii akla ilk gelen şey squat. Squat yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Öncelikle bütün egzersizler için doktor e, izin verdiği şekilde ve sürece yapılır. Doktorunuz izin veriyorsa, herhangi bir sağlık probleminiz yoksa egzersizleri yapabilirsiniz. Öncelikle doktor onayı en, bizim için en önemli şeydir. E, squat içinse dizlerinizde herhangi bir rahatsızlık yoksa, dizlere ağırlık vermeden doğru bir squat aslında e, hiçbir zarar vermez. Ama bunu yine de doktorunuzla konuşmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca bir kalça e, protezi yoksa yine squat yapılabilir. Doktorunuzun onayıyla yapabilirsiniz. Squat yapılırken birkaç tane çok önemli nokta var. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde hiçbir sorun olmaz. Squat kalça büyütmez. Squat'ın en etkili olduğu bölüm aslında bacaktır. Bacak, arka bacak, üst bacak güzel çalıştırır. Tabii ki kalça ekleminden bir hareket olduğu için kalça da çalışır. Squat'a inerken her açıda bacağınızda çalıştırdığı yer farklıdır. doksan derece, yüz yirmi derece ne kadar inebiliyorsanız. İlk başlarda çok inmeniz de gerekmiyor. O yüzden birinci videom ilk defa squat yapacaklar veya squat yapamayacaklar, yapamayanlar için öncelikle birinci videoda arkanızda bir sandalye veya bir koltuk olsun. Ee, bir adım öne gidin. Squat'a inerken, çökerken omurgayı dik tutmamız gerekiyor. Omurganız her zaman dik olmalı, nötr pozisyonda olmalı. Squat omurgada değil, kalça ekleminde ve diz ekleminde yapılan bir hareket. Dolayısıyla aşağıya inerken omurganızı mümkün olduğunca düz olmasına önem verin. Göğsünüz karşıya açık bir şekilde olsun. Kollarınızı öne doğru uzatabilirsiniz veya belinizde tutabilirsiniz.
Bir adım önde, kalçayı geriye o koltuğa veya o sandalyeye oturmak üzere geriye doğru iterek çökün. Çökerken topuklarınızda kalacak bedeninizin ağırlığı. Dolayısıyla dizlerinize hiçbir ağırlık gelmeyecektir. Diğer bir nokta, squat yapan kişinin dizlerinin içe veya dışa dönmemesi gerekir. Aslında bu da dize zarar veren bir şey. Dönmezse diz yan bağlarında herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bunun için ne yapacaksınız? Dönüyor, ne yapacağım? Ya bir e, pilates topu koyun dizlerinizin arasına ya bir minder koyun. Bununla dizlerinizin açısını değiştirmemeye çalışın. Birinci videoda dediğim gibi hiç e, squat yapmamış kişi veya squat yapmakta zorlanan kişiler içindi. Arkanızda bir koltuk veya masa bulundurun. İkinci video normal squat ve lunge hareketi için. Squat normal, artık arkanızda bir koltuk veya bir sandalye olmadan rahat çökebiliyorsanız, kalça kemiklerinizin genişliğinde bacaklarınızı açık tutarak, yine kollarınız karşıda veya belinizde tutarak inebilirsiniz aşağıya. Dizlerinizin birbirinden uzaklaşmamasına veya yakınlaşmamasına, içe dönmemesine dikkat ederek omurgayı dik bir şekilde tutarak aşağıya çökün. Kaç set yapacağım? Kişinin kendi seviyesine göre sekiz on tekrar veya on iki on beş tekrar üçer setten yapabilirsiniz. Ee, sonuncu sette e, küçük inişlerle pulse yapabilirsiniz. Kısa kısa iniş kalkmalarla küçük küçük hareketin şiddetini arttırabilirsiniz. Gelelim lunge'a. Lunge'da da önemli nokta bir ayak önde, bir ayak arkada, arka ayak parmak ucundasınız. Öndeki ayağın bedeniniz düz bir şekilde, omurga düz bir şekilde kalça aşağıya inerken indiğiniz noktada diziniz ve ayak bileğiniz e, aynı çizgide olmalı. Diziniz parmak ucunu çok geçmemeli. O zaman dizinize ağırlık verirsiniz. Onu da istemiyoruz. Ve omurgayı olduğu yerde düz aşağıya indirin. Öne doğru eğilmesin beden aşağıya çökerken. Ee, Üçüncü e, videoda iç bacak egzersizleri var. İç bacak egzersizlerinde de bacaklar açık, parmak uçları hafif dışa doğru dönük olacak. Burada da yine diz eklemleri parmak uçlarını takip etsin. Ve yine omurga düz bir şekilde aşağıya iniliyor. Burada birkaç şey yaptım, gösterdim. Parmak ucuna kalkmalar, hareketin şiddetini arttırmak için. Yine onlar da seviyenize göre olsun. Yani sekiz on tekrar yapabilirsiniz. on iki on beş tekrar yapabilirsiniz. Yine düz inişte aşağıda kalıp kısa kısa vuruşlar yapabilirsiniz. Bunlar artık geliştikçe sizin daha fazla yapacağınız şeyler. Tabii ki daha geliştikçe, sizler geliştikçe yapabileceğiniz başka videolarda çekeceğim ve koyacağım. Gelelim dördüncü sırt üstü yapılacak kalça bacak egzersizi. En çok sevdiğimiz, en rahat yaptığımız bridging. Ee, bridge ya da köprü hareketinde sırt üstü yattığınızda rahat bir şekilde omurgayı yere, matınıza konumlandırın. Omuzlar yerde, baş yerde kalsın. Yukarıya kalkarken, kalçanızı yukarıya doğru verirken daha önceki e, ikinci videoda anlattığım şey vardı. Hani pelvisi kendinize doğru çevirme. Kendinize doğru çevirdiğiniz zaman beliniz biraz daha mata yapışıyor. İşte o hareketi yaparsanız kalçayı kendinize doğru çekiyorsunuz ve kalçayı yukarıya dizlerinize doğru iterek kaldırıyorsunuz. O zaman beliniz de sıkışmamış olur. Eğer birden kaldırırsanız beli orada sıkıştırabilirsiniz. Bu yüzden kalçayı yukarıya doğru iterken ve dizinize doğru da itin aynı zamanda ve omurgayı da artiküle ederek, omurgayı da yuvarlayarak kaldırırsanız, omurlarınızın tek tek yukarı kalktığını fark ederseniz kalça yukarıda rahat kalacaktır. Kalça yukarıda kaldığında diz eklemi kalça ve omuza doğru düz bir çizgide inmeli. Buna dikkat edelim. Yukarıya inip kalktıkça sonra kısa kısa inişler yapabilirsiniz. Videoda göründüğü gibi bir bacak tabletop'ta indir kaldır diğerini yapabilirsiniz. Uzun tutabilirsiniz. Ve yine inerken omurgadan omurgayı yuvarlayarak omurlarınızın tek tek mata değdiğini fark ederek inmenizi öneriyorum. Ve tabii ki en son bu kadar kalça bacak çalıştıktan sonra yapılması gereken şey stretch etmek. Yoksa bacaklarda bir ağrı hissedebiliriz. En son videomuzda stretch. Stretch'i unutmayalım lütfen. Teşekkürler. Şimdi kolay gelsin. Haydi bakalım çalışmaya.